Merhaba değerli izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel bir dairemiz var. Bu videoda size bu daireyi göstereceğim, tanıtacağım. Dairemiz 2+1, merkezi konumda, metrobüse yakın, yepyeni bir daire arkadaşlar. Konumu İstanbul Beylikdüzü Cumhuriyet Mahallesi, fiyatı ise 299.000 TL. Yepyeni ve geniş bir daire, 105 metrekare brüt, 95 metrekare net. Salonundaki tasarım muhteşem. Tavan arasını görüyorsunuz. LED'li aydınlatmalar mevcut. Ekstra olarak tavanın tam ortasında böyle enteresan bir desen var. Çok hoş durmuş. 3 tane kocaman pencere mevcut. Geniş bir salon. Birinci odanın tavanındaki tasarım da çok hoş. Burası birinci oda arkadaşlar. İçeride kocaman 2 tane pencere var. Geniş bir oda. Yatak, dolap, çalışma masası vesaire her şeyi koyabilirsiniz içeri. Odanın başka açıdan çekilmiş fotoğrafı. Banyoya geldik. Banyodaki tasarım gerçekten muhteşem. Çok zengin göstermiş banyoyu. Temiz göstermiş. Geniş bir banyo. Eve bu kapıdan giriş yapıyorsunuz. Şu kapının tasarımına bakar mısınız? Gerçekten muhteşem. Geniş bir koridora sahip. Etrafta birçok kapı var. Burası ikinci oda. İkinci oda birinci odaya göre biraz daha büyük. İçeride iki tane kocaman pencere var. Buraya çok daha fazla şey koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Mutfağa girdiğimizde gerçekten büyüleniyoruz. Çünkü muhteşem bir mutfağa sahip. Direkt balkona çıkış kapısını görüyorsunuz. Tavandaki o siyah alan çok hoş durmuş. Çok zengin göstermiş mutfağı. Siyah ve beyaz zıt renkler kullanılmış. Gayet şık, gayet güzel. İçerisi gördüğünüz üzere bayağı geniş ve temiz. Oldukça da parlak bu arada arkadaşlar. Salonun başka açıdan çekilmiş fotoğrafı gerçekten geniş bir salon, aydınlık bir salon. Salonun tam tersinden çekilmiş bir fotoğraf. Duvarda çok güzel bir duvar kağıdı mevcut. Oraya plazmayı takıyorsunuz. Tam karşıya koltukları atıyorsunuz ya da sağa sola atıyorsunuz. Çok güzel bir manzara çıkıyor ortaya. Burası balkon. Balkondan mutfağa giriş alanı. Bu kapıdan mutfağınıza giriş yapıyorsunuz. Mutfağın tam tersinden çekilmiş bir fotoğraf. Gerçekten bayağı aydınlık, temiz, geniş bir mutfak. Burada ise fotoğrafçı aynadan kendine selfie yapmış. Gayet karizmatik. Evin giriş koridoru burası. Eve giren misafirler bu manzara ile karşılaşıyor ve size gerçekten çok güzel bir daireniz var diye yorum yapıyorlar. Binaya giriş kapısı burası. 2-3 basamak çıkıp bu kapıdan binaya giriş yapıyorsunuz. Aynı şekilde bina giriş tasarımına da önem vermişler. Gerçekten çok lüks duruyor. Dairenin bulunduğu bina yan çekilmiş enteresan bir fotoğraf. Bu fotoğraf daha güzel. Bina tasarımı aynı şekilde çok hoş arkadaşlar. Yeni bir bina olduğu için görüyorsunuz parlak, tertemiz, cillop gibi bina. Sormak istediğiniz soruları yorumlarda, Instagram'da vesaire sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın aynı saatte görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.